Herkese selam, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Beni Tanıyın videosu paylaşıyorum sonunda. Daha sohbetli bir video olacak. Soru cevap yapmak istemedim. Önce ben bir kendimi anlatayım istedim. Ondan sonra eğer sorularınız olursa tabii ki o soruları yanıtladığım bir videoda çekebilirim eğer isterseniz. Bu arada aşırı heyecanlıyım. Hiç diğer videoları çekmek gibi değil. Öyle kendinizi anlatıyor olmak kameraya karşı biraz tuhaf bir his. 19 Ekim 96 doğumluyum. Yani 24 yaşındayım. Bu Ekim'de 25 olacağım. Terazi burcuyum. Yükselenimi bilmiyorum. Çok burçlara inanan bir insan değilim. O yüzden o konuya hiç girmeyeceğim. Yüzüklerimi takmayı unutmuşum. Eskişehir'de doğdum ama şu an Amerika'da Missouri eyaletinde yaşıyorum. Böyle St. Louis şehrine yakın bir yerdeyim. İlk önce biraz eğitimimden bahsetmek istiyorum. Hangi okullarda okudum, hangi bölümlerde okudum. Bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Ben liseyi Atatürk Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'nde okudum Eskişehir'de. Sanırım şu an adını değiştirdiler. Mesleki ve tekniki, artık sağlık geçmiyor sanırım adında. Ve bölümüm diş protez teknisyenliğiydi. Ben ilk liseye girdiğim sene lisenin yeri de farklıydı. Sanayi bölgesinde bir yerdeydi. Eskişehirliyseniz bilirsiniz. Ben ikinci veya üçüncü sınıftayken Çankaya Mahallesi'ne taşındı okul. Şu an bunları anlatırken bayağı yaşlı hissediyorum. Ne kadar sene geçmiş. İlkokula girdiğim sene ben bayağı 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 ne yaptığımı bilmiyordum açıkçası. Çok kötü bir karne getirdim. 5 tane falan birim vardı. Çünkü çok adapte olamamıştım hem okula hem derslere. Meslek lisesi olduğu için çok fazla meslek dersimiz vardı normal derslerin yanında. Hatırlıyorum anatomiden ve diş protezle ilgili bir dersten kalmıştım. Sonra matematikten birim vardı sanırım. Diğer birlerimi hatırlamıyorum ama 5 tane bir getirdiğimi hatırlıyorum. Her sene 4 bütünleme sınavına girebiliyordunuz sanırım. 4 tanesine girmiştim yazın. Sonra 3'ünü geçip yine biri kalmıştı galiba. Sonra diğerini bir sonraki sene vermiştim falan. Böyle ilk sene benim için çok zordu gerçekten derslere adapte olma konusunda. Öyle böyle derken ikinci, üçüncü sınıfta toparladım ve biraz daha iyileşti derslerim. Sonra 3 ve 4'te staj yapmaya başladık. 3'te 2 gün staja, 3 gün okula gidiyorduk. 4'te de 3 gün staja, 2 gün okula gidiyorduk. 3. sınıfta diş protez laboratuvarında yaptım stajımı. 4. sınıfta da ağız ve diş sağlığı hastanesinde yaptım stajımı. Lise dönemi bu şekilde geçti. Ondan sonra üniversite sınavına girdim. Bizim bölümden 2 farklı bölüme geçiş hakkımız vardı sanırım. Ağız ve diş sağlığı ile ilgili bir bölüm. Bir de diş protez teknikerliği diye bir bölüme. Sonra böyle yakın arkadaşlarımızla birlikte aynı yerleri yazmaya çalıştık. Birlikte gidelim üniversiteye diye. Ama düşündüğümüz gibi olmadı. Ayrıldık. Böyle farklı farklı yerler çıktı çoğumuza. Ben de Karabük'ü kazandım. İngilizce hazırlığı vardı bir de. 2 yıllık bir okuldu. Sonra bir de İngilizce hazırlıkta 3 yıl olacaktı. Sonra böyle bu mesleği yapmak istemediğime karar verdim. Ama yine de şöyle bir düşüncem vardı. Hani gideyim okula kaydımı yaptırayım, dondurayım. Sonra belki tekrar geri dönmek isterim gibi şeyler de geçiyordu kafamdan ama Sonra oturup iyice düşündükten sonra tamamen karar verdim bu mesleği yapmak istemediğime. Sonra üniversite sınavına tekrar hazırlandım bir yıl daha. Sonraki senede çok istediğim bir bölümü kazandım. Moda tasarımı okumak istiyordum. İzmir Ege Üniversitesi Emin Akın Meslek Yüksekokulu'nda moda tasarım bölümünü kazandım. Bölümümdeki çoğu arkadaşım zaten bunun meslek lisesinden geliyordu. Bilmiyorum ne diye geçiyor moda tasarımı. Hangi bölümü okuduklarını bilmiyorum ama bunun bir meslek lisesi varmış İzmir'de ve oradan geliyorlardı. Yani çoğu böyle moda tasarımı konusunda bilgili insanlardı. Ben gibi böyle bölüm değiştiren çok fazla kişi yoktu yani sınıfta. Sonra İzmir'i kazandığımı öğrendikten sonra işte yurt bakmaya başladım. KYK'ya başvurdum. Ege Üniversitesi'nin içinde de bir KYK yurdu var. Bir de Katip Çelebi Üniversitesi'nin içinde bir KYK yurdu vardı. Bilin bakalım hangisi bana çıktı. Ege'yi kazanmama rağmen Katip Çelebi Üniversitesi'nin bahçesindeki Cihan Numa KYK yurdu çıktı bana. Neyse sonra ilk başta buna çok üzülmüştüm. Çünkü çok uzak Ege Üniversitesi'ne. Yani Ege Üniversitesi'nin bahçesinde bir yurt varken sabah dersten 10 dakika önce uyanıp çıkıp derse gidebilecekken ben 1,5 saat yol gidiyordum. O yüzden başta çok üzülüyordum bu duruma. Tabii bu İzmir'e gidip yurdu görmeden önceki fikirlerimdi. Hatta böyle dilekçe falan yazmayı düşünüyordum. Hani Ege'de okuyorum, çok uzak, hani beni buraya alır mısınız gibisine. Sonra okulların açıldığı dönem bizim yurdumuz tamamen açılmamıştı. O yüzden ben 2-3 gün kadar ya da bir hafta kadar Ege'nin içindeki yurtta kalmak zorunda kaldım. İyi ki de öyle bir şey olmuş ve o yurtta kalıp görmüşüm o yurdu diyorum. Çünkü içeriği görmeden ben oraya taşınmayı istiyordum. Neyse işte okula kaydımı yaptırdım. Sonra yurduma gittim, işte o bir haftalık kalacağım Ege'nin içindeki yurda. Yurt hiç beklediğim gibi değildi. Daha önce böyle bir yurt ortamında kalmadığım için gerçi ne beklediğimi de bilmiyorum ama odalar 4 kişilik. Ranzalı yataklar vardı benim dönemimde. Şu an belki değişmiş olabilir. Ranzalı yataklar var böyle. Ve odada sadece bir tane masa var. Oda böyle çekmecesiz falan, normal düz bir masa. Tek bir sandalye var ve 4 tane de dolap var. Yani odanın içinde 2 kişi aynı anda zar zor giyinebilecek kadar ufak bir oda. Düşünün, tuvalet, banyo zaten ortak. Sonra işte tam o dönemde dilekçemi verdim ben. O yurda geçmek için, Ege'nin içindeki yurda geçmek için dilekçemi verdim. Sonra Cihan Yuma açıldı. Ben oraya geçmek zorunda kaldım o yurt bana çıktığı için. Sonra Cihan Yuma'ya geçtim ve yurt o kadar güzel ki zaten yeni yapılmış bir yurttu ve ilk kalan öğrenciler bizdik içerisinde. Hemen artılarından bahsediyorum. Tuvalet, banyo odanın içerisinde. Çok çok güzel bir şey bu. Sadece 4 kişi, odanızdaki tanıdığınız 4 kişi kullanıyor tuvaleti, banyoyu. Yataklar ranza değil. Herkesin kendi bazalı yatağı var ayrı ayrı.
Herkesin kendi ufak komodini var. Ayrı çekmeceli masalarımız var 4 tane ve 4 tane de yine dolabımız var. Ve odanın içerisinde 4 kişi çok rahatlıkla aynı anda giyinip soyunabilir. Bayağı geniş odalarımız vardı. Sonra ben dilekçemi hemen çektim ve Cihan Yuma'da kalmaya devam ettim. Çünkü kalacağım yer mi daha önemli yoksa yol mu daha önemli diye düşündüm ve kalacağım yerin daha önemli olacağına karar verdim. Ve okuduğum süre boyunca her gün 1,5 saat yolu çektim. 2 vasıta yapıyordum genelde. Ege Kent'ti sanırım. Ege Kent'e kadar yürüyordum. Ondan sonra İzban'a biniyordum. Sonra İzban'dan sonra metro yapıp okula o şekilde gidiyordum. Ya da bazen otobüste gidiyordum, bazen minibüste gidiyordum. O zaman tek vasıta yapabiliyorsunuz. Ama otobüse binmem için bir tık daha fazla yürümem gerekiyordu falan. Ömrümde kullanmadığım kadar ulaşım aracı kullanarak eğitim öğretim yılımı tamamladım orada. Oda arkadaşları konusunda da aşırı şanslıydım. Gelenler gerçekten çok çok tatlı, çok iyi insanlardı hepsi. İki oda arkadaşım değişti. Onlar 9 Eylül'de okuduğu için oraya yakın bir yurda geçtiler. Bir oda arkadaşım ve ben hiç değişmedik. Baştan beri birlikteydik zaten. Sonra yeni gelen diğer iki oda arkadaşımız da çok tatlıydı. Çok çok şanslıyım bu konuda gerçekten. Böyle birbirimize çok saygılı, sevgili olduğumuz çok tatlı bir yuvamız vardı orada. İzmir'de okumak bana çok fazla şey kattı gerçekten. O yüzden çok çok mutluyum başka bir şehirde okuma şansına eriştiğim için. Kendi ayaklarınızın üzerinde durabilmek, kimseyi tanımadan gidiyorsunuz, her işinizi kendiniz hallediyorsunuz. Çok güzel deneyimler bence bunlar. O yüzden okul dönemim gerçekten çok güzel ve çok eğlenceliydi. Bölümümüz de zaten çok eğlenceliydi. Alaçatı Ot Festivali, o festivali, bu festivali, böyle çok aktif şeyler yapabileceğiniz bir bölüm gerçekten. Çok eğlenceli o yüzden. İlk böyle okul başladıktan bir ay sonra mı ne ben bir defileye çıktığımı hatırlıyorum. Son sınıfların bitirme projeleri vardı sanırım. Onların diktiği kıyafetleri giyip biz de böyle yürümüştük sahnede falan. Sonra Singer'in düzenlediği bir eğitim seminerine katılmıştık. Hakan Akkaya konuk olarak gelmişti. Ve o seminerde de böyle bir çekiliş yapılmıştı ve ben o çekilişle <laughs> dikiş makinesi kazandım falan böyle. Fotoğraflarını bulursam buraya bir yerlere eklerim mutlaka. Ve o dikiş makinesi benim hayatımı kurtardı gerçekten. Okuldaki yapmamız gereken çoğu ödevi böyle eve falan bırakabiliyordum yani. Eve dediğim de yurda. Yurda gidip tık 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 hemen yurtta hallediyordum işlerimi. Okulda bazen durmak istemiyorsam ya da O hafta bitiremediysem hafta sonu kendim bitirebiliyordum yurtta bir şekilde. O yüzden dikiş makinesi benim gerçekten hayatımı kurtardı. Ailem de hep söyler, bayağı şanslı bir insanım çoğu konuda. Hep böyle şansım yaver gidiyor bir şekilde. Dediğim gibi güzel, eğlenceli, severek okuduğum bir bölümdü moda tasarımı. Sonra stajımı da bir gelinlikçide yaptım. Kaneviçe Gelinlik diye bir yer. O da Çankaya'da böyle konağa bayağı yakın bir yerde. Yaz stajımız vardı. Orada yaptım. Ben ve 3 arkadaşım daha, dördümüz aynı yerde yaptık stajımızı. Sonra son senemde dil okuluyla Amerika'ya gelmek gibi bir fikrim vardı. Bunun için vizeye girdim. Öznur çok yakın arkadaşım üniversiteden. Onunla birlikte vize almak için İstanbul'a geldik. İstanbul'a gittiğimizde tek gecelik otel ayarladık. Çünkü hani eğer olumlu sonuç almazsam böyle mutsuz olacağım için hemen İzmir'e geri dönmek istiyordum. Ama eğer sonuç güzel gelirse, vize alabilirsem de birkaç gün tatile uzatırız diye düşünmüştük. Sonra neyse işte İstanbul'a gittik. Ve ben ertesi gün konsolosluğa gidip vizemi aldım. Sonra birkaç gün daha kalıp böyle İstanbul'u gezmiştik birlikte. Büyükada'ya falan gittik. Bayağı eğlenceli bir ufak bir tatildi o da. Okul bittikten sonra Eskişehir'e döndüm. Böyle bir ay kaldım kalmadım. Sonra Amerika'ya geldim. Dediğim gibi dil okuluyla geldim Amerika'ya. Stafford House diye bir dil okulu. Boston'da ve birkaç yerde daha şubeleri var da şu an hatırlamıyorum nerede olduklarını. 4 aylık sanırım bir eğitim aldım orada, dil eğitimi. Bir dönem Boston, Massachusetts'te kaldık. Sonra Musa'nın işi sebebiyle Ohio, Columbus'a taşındık. Çok ufak bir dönem. Ondan sonra Boston'a geri döndük ve Boston'dan da tekrar buraya geldik, Missouri'ye. Musa yazılım mühendisi olarak Spectrum şirketinde çalışıyor. Spectrum da burada bir telekomünikasyon şirketi. Böyle birkaç arkadaşım daha var işte böyle yazılımla ilgilenen, bu dalda çalışan. Sonra ben böyle mesleğime karar vermeye çalışırken etrafımda da çok fazla işte yazılımla ilgilenen, bu dalda çalışan insan olunca beni birazcık bu yöne sürüklediler açıkçası. Çünkü sürekli duyuyorum böyle hepsinden işte işlerini ne kadar sevdiklerini, ne kadar rahat çalıştıklarını, evden çalışma imkanları var vesaire. Bana birazcık ilham oldular bu konuda. Sonra bir kurs diyeyim artık, bir kurs buldum burada. İsmi Launch Code. Square'ın kurucularından Jim McKelvey'nin kurduğu bir organizasyon diyeyim artık bu Launch Code. Size böyle bir ücret ödemeden bir kurs sağlıyorlar, bir eğitim sağlıyorlar. Ondan sonra siz bu kursu tamamladıktan sonra da Apprenticeship diye bir program var. Sizi o programın içine alıyorlar. Ve Launch Code'un İletişimde olduğu çok fazla firma var gerçekten. Sizi o firmalarla buluşturuyorlar aslında bir nebze. Yani aracı oluyorlar. O firmalarda zaten sürekli LaunchGo'dan öğrenci aldıkları için öğrencilerin de hani başarılı olduklarını biliyorlar bir yandan da. Ama yine de mülakat sürecini geçmeniz gerekiyor ve ben de şu an tam o süreçteyim ve bayağı zorlayıcı bir süreç, hiç kolay değil. Siz yine iş mülakatlarına kendiniz giriyorsunuz ama onlar size işleri buluyorlar ve bir de referans sağlıyorlar aslında. Aynı zamanda da sizin üzerinizden bir miktarda para kazanıyorlar bu şirket aracılığıyla. Yani normalde alacağınız ücretin yarısını alıyorsunuz bir süre gibi bir şey. Böyle bir program apprenticeship. Tabii bu programa dahil olabilmeniz için bu kursu tamamlamanız gerekiyor ve hiç kolay bir kurs değil. İlk 200 öğrenci başladık ve sadece 80 kişi falan mezun oldu sanırım benim dönemimden. Kurstan mezun olduktan sonra da bitirmeniz gereken başka bir, nasıl diyeyim, bitirme projesi gibi bir şey var Lift Off adı altında. Orada da kendi projenizi yaratıyorsunuz. Baştan sona her şeyi size ait oluyor. Benden önceki dönemlerde sanırım herkes kendi yapıyormuş. Fakat şu an online üzerinden ilerlediği için işler bizi gruplara böldüler ve grup halinde çalışmamızı istediler. Biz 5 kişi olarak bir proje çıkardık ortaya. Sonra bu Lift Off'u da tamamladıktan sonra artık bu apprenticeship programına katılabiliyorsunuz. Onlar size iş göndermeye başlıyorlar. Sonra mülakatlara giriyorsunuz. İş bulmaya çalışıyorsunuz falan. Böyle bir döngü, böyle bir süreç. Ben de o sürecin sonundayım. Şu an iş arıyorum. Umarım en kısa zamanda ben de istediğim bir şirkette, güzel bir pozisyonda, güzel bir iş bulabilirim. Ve evet, eğitim sürecim bu şekilde. 3 farklı dal değiştirdim ama sonunda öyle umut ediyorum ki icra etmek istediğim hayalimdeki mesleği buldum. Birazcık da böyle yaptığım ufak işlerden bahsetmek istiyorum. Böyle para kazanmanın ne kadar zor bir şey olduğunu anladığım işlerden bahsetmek istiyorum özellikle. Eskişehir'deyken lise bittikten sonra işte bu üniversite sınavına hazırlanırken o dönemde hem de ufak tefek işler yapıyordum böyle cep harçlığı da çıkartmak için. İlk bir tane mağazaya girdim. Kıyafet mağazasıydı. Şu an ismini vermek istemiyorum. İşe alındım, böyle görüşme falan oldu. Sonra işe alındım, neyse. İlk iş günüm satış temsilcisi olarak çalışacağım. Ve işte işe gittim sabah. 9'da mı ne işte gelin gibi bir şey demişlerdi. Ben sabah gittim neyse 9'da. Kimse 9'da gelmedi. <laughs> Ben böyle kapının önünde, anahtarım da yok tabii ki.
Bir yerde tüy var. Ben de böyle kapının önünde bekliyorum. Anahtarım da yok tabii ki. 10'da geldi mağazayı açacak olan kişi. Ben böyle bir saat orada sabahın ayazında boş boş bekledim. Kötü bir başlangıç izlenimdi benim için zaten. Neyse sonra iş günü başladı. İşte bana böyle anlatıyorlar neler yapmam gerektiğini falan. Yapmam gereken şeylerden bir tanesi de işim olmadığı anda bile rafları düzeltiyormuş gibi gözükmek. Yani her yer düzgün düşünün mağazanın içerisinde bütün raflar dizili. Ama siz yine de bir şeyler yapıyormuşsunuz gibi gözükmeniz gerekiyor. Neyse sonra işte öğlen yemek molasına çıktık falan filan, geri geldik. Ben bayağı zorlandım o gün. Çok detaylarını da hatırlamıyorum ama böyle çok fazla üzerime gelindi gibi hissediyorum ilk günden. Kötü bir şeyler de söylemek istemiyorum ama çok iyi bir deneyim değildi benim için. Bu işi yapanlara gerçekten Allah kolaylık versin. Çok zor bir iş. Zaten müşterilerle uğraşmak da çok kolay değil falan. Böyle çok çok beni yordu ve beni çok boğdu o gün o işte olmak. Çok insanları sevemedim. Neyse işte akşam oldu, mağazayı kapattık falan. Ben böyle aşırı yorgun. Zaten hiç mola falan da verdirmediler bize. Hani bir insanın bir molası olur. Değil mi? Yok. Ama şöyle bir şey vardı. Sigara içiyorsanız sigara içenler molaya çıkabiliyordu. Ama biz sigara içmeyenler olarak molaya çıkamıyorduk falan böyle. Çok saçma bir sistemi vardı mağazanın. Çok yorulmuştum. Sonra eve gittim. <laughs> Ertesi gün de ailemden harçlık alıyorum tabii o dönem. Ertesi gün de annem bana harçlık uzatıyor. İşte 10 TL falan gibi bir şey. Sonra anneme dönüp dedim ki anne bu çok. Bana bunun yarısını ver. Gerçekten bu para kolay kazanılmıyor. Sen de bana bu kadar para verme. Az az ver. Ben bir şekilde başımın çaresine bakarım gibisine. Paranın ne kadar zor kazanıldığını ilk çalıştığım o işte anladım. Saatlik 3 TL'ydi sanırım çalışma ücretim. Öyle bir şeydi. Neyse o öyle kötü bir deneyimdi benim için. Ama sonra böyle daha sevdiğim işler yapmaya başladım. İşte karşılama hostesliği yaptım. Böyle bir ajans gibi bir yerle çalışıyordum. Hani böyle açılışlarda makas tutan, kurdele tutan kızlar falan olur ya. O işi yapıyordum işte. Hatta vergi ödülleri, vergi rekortmenleri ödülleri gecesi gibi bir şey düzenlenmişti Eskişehir'de. Ahmet Davutoğlu gelmişti o zaman. Biz de hosteslik yapacaktık. Ödül veren kızlardık. Sonra böyle aşırı karışık şeyler oldu o gece. Biz böyle sahneye çıkamadık diye hatırlıyorum. Yani istenilen gibi gitmedi olay. Bayağı karıştı diye hatırlıyorum çok. Geceye gelenlere böyle dağıttığımız bir kart gibi bir şey vardı yakalarına yapıştırmaları için. Bana da bir görev verdiler. Ahmet Davutoğlu içeri girerken bunu yakasına yapıştır diye elime tutuşturdular o kartı. Ve Yani böyle soruyorum hani nasıl yapacağım, güvenlikleri olacak, hani beni yaklaştırmazlar falan diyorum. Sen bir yolunu bulursun falan diyorlar bana böyle. Neyse ondan sonra işte Ahmet Davutoğlu içeri giriyor, güvenlikler, kameralar bilmem ne. Sonra ben hani şey böyle elimde böyle kartla gidiyorum. Sonra güvenliğin birisi geldi, bu ne falan böyle bana böyle sinirli sinirli soruyor. Dedim hani geceye özel herkese veriyoruz, dağıtıyoruz yakasına yapıştırması için falan. Sonra elimden aldı falan böyle. Sonra artık ne yaptılar bilmiyorum o kartı. Böyle işlerde çalışıyordum. İşte böyle sürekli açılışlarda, törenlerde, öyle şeylerde ödül verip makas tutup kurdele tutuyordum. Bayağı eğlenceli oluyordu. Çok fazla insanla tanışma fırsatınız oluyor öyle işler yaparken. Ajans dediğimde o zaman böyle ajans gibi de değildi. Hani böyle ilanlardan falan buluyordunuz. Ama o hani kendilerinin ufak bir organizasyon şirketi var diyeyim artık. Sonra apart tanıtımı yaptım. Böyle üniversiteye kayda gelen, işte ailesiyle gelen öğrencileri Anadolu Üniversitesi'nin önünde durdurup böyle bir yurdumuz var, işte bakmak ister misiniz falan deyip konuşup ikna edip arabaya bindirip yurda gönderiyordum falan. Bu işi de yaptım. Sonra bir, bir buçuk ay, belki 2 ay kadar da garsonluk yaptım. Böyle şu ana kadar yaptığım iş deneyimleri bu şekilde. Stajları zaten saymıyorum. Dediğim gibi diş protez laboratuvarında ve diş hastanesinde staj yaptım. Bir de üniversitede de bir gelinlikçide staj yaptım. Bu da bu şekilde. Şimdi gelelim biraz da nereleri gezdim, nereleri gördüm, bunlardan bahsedeyim. Önce Türkiye ile başlayalım. Türkiye'de dediğim gibi Eskişehirliyim. Sonra İzmir'de okudum. Sonra İstanbul'a gittim, anlattım zaten arkadaşımla gittiğimi. Ondan öncesinde de İstanbul'la ilgili şöyle komik bir olayım var. Bizim akrabalarımız var orada, işte büyük teyzelerim falan orada yaşıyor. Ben ufakken böyle ortaokul dönemindeyken falan hani neredeyse her yaz annemler gidiyordu İstanbul'a. Ben de İstanbul lafını duyduğum anda bir hastalığa yakalanıyordum. Bir plan yapıldığı anda İstanbul hakkında işte atıyorum şu tarihte İstanbul'a gidilecek dendiği anda ben bir hastalık geçiriyordum. Birinde su çiçeği oldum. Diğerinde kabakulak oldum. Bir diğerinde çok kötü grip oldum. Gidemedim. Abimler bakmak zorunda kaldı bana falan. Böyle sürekli İstanbul'u duyduğum anda bir hastalık geçiriyordum küçükken ve gidemiyordum falan, böyle çok saçma şeyler oluyordu. Neyse ki tabii gidip geldiğim dönemler de oldu ama böyle çoğunluğunda hasta olarak evde kalıyordum. Ya da gidip orada hasta oluyordum falan. Böyle garip bir olaydı. Sonra ilk kendi başıma yaptığım otobüs yolculuğunda Antalya Kemer'e gittim. Ortaokul sondaydım diye hatırlıyorum. Babam o zaman Kemer'de çalışıyordu. Ben de böyle SBS vardı bizim dönemimizde. SBS'den çıkıp işte o yorgunluğu atmak için hem de ufak bir tatil Yaparım diye babamın yanına gitmek istedim. Ama yalnız gitmem gerekiyordu ve ortaokul sondaydım. Tek başıma otobüse bindirdiler beni. Sonra babam karşıladı falan. Öyle ilk tek başıma yaptığım yolculuktu o benim için. Dediğim gibi babam böyle sürekli dışarılarda çalıştığı için onun sayesinde onun olduğu yerlere gidip gelme fırsatımız çok oldu. İşte hatta bir dönem Mersin'de yaşadık çok ufak. Ben daha okula başlamadan önce. Sonra tekrar Eskişehir'e geldik. Abimle ben babamın yanına Mersin'e gittik. Antalya'da tanıdıklarımız vardı. Alanya, Avsallar, işte Side, Manavgat, oraları gördüm. Bodrum'a gittik. Didim'e gittik. Didim, Altınkum. Sonra üniversiteden mezun olduğum dönemde arkadaşlarım ve annemlerle birlikte Kuşadası'na tatile gittik. Hem benim valizlerim taşınacaktı Eskişehir'e, yani arabayla gelmeleri gerekiyordu. Hem de gelmişken arkadaşlarımı getirdiler. <laughs> Oradan birlikte beni eşyalarımı alıp oradan birlikte Kuşadası'na geçmiştik falan böyle. Ankara'ya gittim. Ankara'ya ilk babamla gittim. Sonra annemle birlikte gittik. En sonunda arkadaşlarımla birlikte gitmiştik. Ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Merve ve Tuğba var benim çok yakın arkadaşlarım. İkisi de ziraat mühendisi. O dönemde de bir sınav gerçekleştiriliyordu Ankara'da onların girmesi gereken. İşte ben de oraya onların çantalarını, telefonlarını tutmak için onlar sınavdayken gitmem gerekiyordu yanlarında. Ve ikisinin de sınava gireceği yerler ayrı. Neyse işte Ankara'ya gittik. Hızlı trenle gittik o zaman. İşte bir noktada ayrıldık. Onlar sınav yerine gittiler. Ben de o dönem dil okulu araştırıyordum. Ben de işte dil okullarına falan böyle bakmak için birkaç yer bulmuştum internetten. Oralara gidip işte fiyat sorup hani bilgi almak için böyle o firmaları geziyordum. Onlar sınavdayken. Ondan sonra işte sınav çıkışı buluşacağız bir yerde. Buluşma noktamızı da Kızılay metrosu olarak belirledik. Ben böyle metronun altında tam böyle merdivenlerin olduğu köşe, merdivenlerin böyle indiği köşede elimde 3 tane çanta, 3 tane telefon <laughs> böyle kaçakçı gibi bekliyorum arkadaşlarımı. Böyle polis falan gelip geçiyor yanımdan. Bayağı kötü hissetmiştim. Telefon yokken gerçekten ne yapıyormuşuz bilmiyorum. Çok zor yani. Bir noktada buluşabilmek tekrardan. Bayağı geciktiler falan böyle, ben bayağı korkmuştum. Böyle düşünüyorum acaba gitsem birinin olduğu yere ama bu sefer diğeri oraya gelecek, metroya gelecek, ona yetişemeyeceğim falan. Dedim Şeyma sakin ol, geç gelseler de eninde sonunda buraya gelecekler yani hepimiz burada buluşacağız diye konuştuk. Neyse herkes sağ salim bulunduğum noktaya geldiler. Sonra onlar geldikten sonra da işte yemek falan yedik. Neyse sonra onlar Eskişehir'e dönmüştü. Ben de oradan İzmir'e dönmüştüm tekrar. Bu da böyle ufak bir anım. Ha, ablamlar Kırşehir'de yaşıyor. Oraya çok fazla gittim geldim. Aklıma gelmeyen yerlerde kalmış olabilir. Annem şu an bu videoyu izleyip kızım sen şurayı da görmüştün, burayı da görmüştün, niye anlatmıyorsun falan diyecek kesin.
Ama şu an aklıma gelenler bu kadar. Bu şekilde. Gelelim Amerika'da nereleri gördüğüme. Dediğim gibi ilk olarak Boston'a geldim. Boston, Massachusetts'te yaşadım. Boston'dayken çok fazla gezme fırsatımız oldu. Çünkü yakında çok güzel yerler var gerçekten. Zaten New York 3,5 saat falan. New York'a sanırım bir 3 kere falan gittik. İlkinde Musa ile birlikte gitmiştik. Sonra arkadaşlarımız gelmişti Colorado'dan. Onlarla birlikte New York'a gitmiştik. Sonra Atlantic City, New Jersey oraya gittik. Maine'e gittik. Bir böyle göl evi kiralamıştık bir arkadaşımızın doğum günü için. O da çok eğlenceliydi. Maine gerçekten aşırı güzel bir yer doğasıyla. Aynı şekilde New Hampshire'da öyle. Aşırı güzel. Oraya da gittik. Hatta ilk uzun araba yolculuğumu New Hampshire'a yaptım. O zaman dil okulundan da bir arkadaşım vardı, Meryem. Ona telefon alacaktık galiba. Ve New Hampshire'da da tax yok. O yüzden oradan almak istedik. Ve ben de ehliyetimi yeni aldığım bir dönemdi ve böyle heyecanlı bir şekilde araba kullanmak istiyordum. Ve New Hampshire'a ben götürdüm, ben getirdim. Bayağı zorlu bir yolculuktu çünkü aşırı yağmur yağıyordu o gün. Bayağı bayağı zor bir <laughs> yolculuktu ve ilk uzun yolculuk olarak benim için daha da zordu. Ama neyse ki kazasız belasız geldik. Sonra Chicago'ya gittik başka bir arkadaş grubumuzla. Nisan'da gittik hava sıcak olur diye ve kar fırtınası falan çıktı. Bayağı soğuktu. Hatta onun vlogu var galiba kanalımda. İzleyebilirsiniz, buraya bir yere koyarım. Vloglarım çok fazla izlenmiyor ama olsun. Sonra Ohio, Columbus'a gittik. Orada kaldık bir süre. Sonra buraya gelirken de yine böyle New York, Pennsylvania böyle yukarıdan geldik. Yukarıdan geldiğimiz için de Niagara Şelalesi'ne uğrama fırsatımız oldu. Niagara Şelalesi'ne uğradık. Oradan Musa ilk geldiğinde Pennsylvania'da yaşadığı için bir dönem orada arkadaşları vardı. Böyle onlara uğradık falan. Sonra oradan biraz ilerledik. Bir gece nerede kaldık ya hiç? Şehrin ismini hiç hatırlamıyorum ama Pennsylvania ile şu an olduğumuz Missouri'nin arasında bir yerde kaldık, konakladık. Sonra ertesi gün tekrar yola çıktık ve buraya geldik. Sanırım şu ana kadar gezip gördüğüm yerler bu şekilde. Umarım daha da fazlaları eklenir şu Covid belası başımızdan giderse. Sanırım bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendimden bahsettim, eğitimimden bahsettim, gezip gördüğüm yerlerden bahsettim. Biraz da olsa böyle kafanızda beni daha iyi tanımışsınızdır diye düşünüyorum. Tabii ki bir insanı tek bir videoyla tanımak imkanı yok böyle bir şeyin. O yüzden aklınızda kalan sorular olursa, başka konularda fikirlerimi duymak isterseniz belki bir soru cevap videosu da yapabiliriz. Biraz da böyle hani üstünden anlattım çoğu olayı. Yine böyle ufak detaylar vererek ama çok detaylı anlatırsam her yeri bu video bir saat olur ve bir saatlik videoyu kimse izlemez diye düşünüyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.